Afrika kıtası Çad bölgesinden tüm Türkiye'ye selam olsun. Kurban Bayramınız mübarek olsun. Nefes Ol Derneği olarak bizlere vermiş olduğunuz vekaletler doğrultusunda vacip kurbanlarımızı kesmeye devam ediyoruz. Bu da 8. grup Şükrü Gedik vacip kurbanı, Sonay Gedik vacip kurbanı, Esme Gedik vacip kurbanı, Menekşe Çırpıcı vacip kurbanı, Gizem Çırpıcı vacip kurbanı, Süleyman Macit vacip kurbanı, Mustafa Çalışkan vacip kurbanı. Rabbim dergah izzetinde kabul eylesin. Ataç vekele. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillah ilham. Bismillahirrahmanirrahim. Ekber. İzzetinde kabul eylesin. Afrika Çad ülkesinden selam olsun. Kurban bayramınız mübarek olsun. Allah'a emanet. Afrika kıtası Çad ülkesinden güzel ülkem Türkiye'ye selam olsun. Nefes Ol Derneği olarak vacip kurbanlarınızı kesmeye devam ediyoruz. 19. grup Masten Aztek'in vacip kurbanı, Sibel Aztek'in vacip kurbanı, Ferhat Aztek'in vacip kurbanı, merhum Ahmet Demircan sadaka kurbanı, Tayfun Bilgin vacip kurbanı, Mustafa Tunçer vacip kurbanı, Bekir Kamalı vacip kurbanı. Rabbim dergah izzetinde kabul eylesin. Ataytü vekele. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahilham. Bismillahirrahmanirrahim. Ekber. Rabbim dergah izzetinde kurbanınızı kabul eylesin. Afrika Çad ülkesinden selam olsun. Kurban bayramınız mübarek olsun. Allah'a emanet. Afrika kıtası Çad ülkesinden güzel ülkem Türkiye'ye selam olsun. Kurban bayramınız mübarek olsun. Nefes Ol Derneği olarak vacip kurbanlarınızı kesmeye devam ediyoruz. 38. grup Güngör Çetinkaya vacip kurbanı, merhum Recep Özcan sadaka kurbanı, merhume Şerife Özcan sadaka kurbanı, Remzi Özcan vacip kurbanı, Leyla Özcan vacip kurbanı, Merve Yeşilova vacip kurbanı, Mehmet Salih Yeşilova vacip kurbanı. Rabbim dergah izzetinde kabul eylesin. Ataytü vekale. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Vallahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahilham. Bismillahirrahmanirrahim. Ekber. Allah Rabbim kurbanınızı kabul eylesin. Sırat köprüsünde sizlere binek eylesin. Afrika Çad ülkesinden selam olsun. Allah'a emanet olun. Kurban bayramınız mübarek olsun.
Afrika kıtası Çad ülkesinden güzel ülkem Türkiye'ye selam olsun. Kurban Bayramınız mübarek olsun. Nefes Ol Derneği olarak vacip kurbanlarınızı kesmeye devam ediyoruz. 50. grup Alparslan Anar vacip kurbanı, Alparslan Anar vacip kurbanı, Hayriye Alioğlu vacip kurbanı, Rakibe Terzioğlu vacip kurbanı, Fatma Nida Arpa Gonca Kucur vacip kurbanı, Ayla Varışlı vacip kurbanı, Mustafa Özulu vacip kurbanı. Rabbim dergah izzetinde kabul eylesin. Ataytül vekale. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahilham. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Rabbim kurbanınızı kabul eylesin. Sırat köprüsünde sizlere binek eylesin. Afrika Çad ülkesinden selam olsun. Kurban bayramınız mübarek olsun.